Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Kadın Mucitler serisinde bugün hasarlı dokuları onarmak için insan D N A'sından canlı robot üreten biyolog Gizem Gümüşkaya'dan bahsedeceğim. Gizem Gümüşkaya, Beşiktaş Anadolu Lisesi'nden mezun olduğu yıl girdiği üniversite sınavında İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesini kazandı. Üniversite bitince iki bin on beş yılında Amerika'daki Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nden mimarlık yüksek lisansı için burs kazandı. Yüksek lisansı sırasında sentetik biyoloji alanına da ilgi duyduğunu fark edince çift dal olarak devam etti. Sonra da doktorasını tamamladı. Gizem, M I T'deki laboratuvarında mimarlık ve biyoloji bilgilerini birleştirip insan D N A'sından canlı robotlar yaptı. Gizem'in anti-robot adını verdiği bilimsel çalışmasını anlattığı makale, tarafsız uluslararası anonim bilim heyeti tarafından onaylanıp yeni buluşların duyurulduğu otorite kurumlardan olan Advanced Science adlı bilim dergisinde Kasım ayı sonunda yayımlandı. Patent başvurusu da kabul edilen Gizem, başarıya giden yol hikayesi ve tıp alanında geleceğe yönelik çalışmalarını hakkında şunları söyledi. Tasarım alanından geldiğim için sentetik biyoloji alanında yeni dokular, daha önce var olmayan yeni strüktürler üretmek istedim. Hücrelerin morfogenetik koduyla oynayıp kendi kendini inşa eden mimariler üretme fikrini hayata geçirmek sekiz yılımı aldı. Antirobotlar dünyanın ilk kendi kendini tek bir insan hücresinden inşa edebilen sentetik robot özelliğini taşıyor. Bu profilde robotlar hiç yapılmadı. İki yıl kadar yoğun bir deney sürecinden sonra nasıl insan hücrelerinden embriyoları kullanmadan kendi kendini inşa eden sentetik mimariler üretilebileceğini buldum ve icadımın patent başvurusunu yaptık. Bu yepyeni bir mimari ama D N A'sı yüzde yüz insan D N A'sı. Farklı cinsiyet ve farklı yaştan yirmi beş hastadan D N A aldık. Her hastanın hücresinden üretilebiliyor. Yani herkesin şifası kendinde. Antirobotlar tamamen kendi D N A'mızdan üretiliyor. Yararı doku reddi olmayacak. Sentetik mimari olmasının faydası ileride farklı hastalıklar için farklı şekillerde programlanabilecek. Yaptığımız deneylerde zedelenmiş bir sinir dokusunun bu robotlar tarafından üç gün içerisinde onarılabileceğini kanıtladık. Bir sonraki aşama olarak daha kompleks sinir dokusu hastalıkları modellerine geçeceğiz. İleride bu robotları tedavi amaçlı kullanmak için laboratuvar ortamındaki bu testler bir sonraki adım olacak.
Gizem'in gelecekteki hedeflerinden biri ise profesör olup Türkiye'deki mimarlık fakültelerinde sentetik biyoloji kürsüleri ve biyolojik çalışmalar yapılabilecek biyotasarım laboratuvarlarının kurulmasını sağlamak. İnsanlık için muhteşem çalışmalarla başarıya ulaşan kadınlarımızın yolu daima açık olsun. Bizler onlarla hep gururlanacağız. Tebrikler Gizem Gümüşkaya. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'la kalın.